Arkadaşlar hepiniz kanalıma yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte Free Fire ama elmas otomat seti çıkarsa video biter 10 yapıyoruz. Eğer ki videoyu beğenirseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açmayı ve en önemlisi yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepsine kalp attığımı biliyorsunuz. Bunun dışında benim sosyal medya hesaplarım ve Problex klanımıza katılmak için yapmanız gereken klan detaylarını da bu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer ki devamını istiyorsanız da kesinlikle güzel bir izlenme ve güzel bir like bırakmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla da videoyu paylaşırsanız çok mutlu olurum. İsterseniz hemen videomuza başlayalım. Mavili asi paketini alırsak video biter. Seriyi zaten biliyorsunuz. Hemen başlıyoruz.